Mısır'da bu yılın başlarında Hüsnü Mübarek rejimini deviren halk ayaklanmasının ardından İslami kesim 4 ayrı parti kurdu.
بين الحرية والفوضى.
Bu partilerin ikisi AK Parti'nin kuruluş felsefesi ve programını ilke olarak benimsedi. Müslüman Kardeşlerin desteklediği Hürriyet ve Adalet Partisi ile yine Müslüman Kardeşlerden ayrılan bir grubun kurduğu Vasat Partisi AK Parti'yi örnek aldı. Söz konusu partiler kuruluş aşamasında Türkiye'de iktidardaki partiyi model olarak benimsediklerini kamuoyuna da açıkladı. İskenderiye kentinde yaşayan El Zafarani ise 2005 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi adıyla bir parti kurmak için yasalar gereği mahkemeden izin istedi. Ancak Müslüman Kardeşler üyesi olduğu için parti kurmasına izin verilmedi.
بالمضمون وليس بالرايات
AK Parti'nin Türkiye'de iktidara geliş sürecini izledik ve başarılarından etkilendik. Son dönemde Mısır'da AK Parti ile aynı ismi taşıyan parti kurmak isteyen ve niyet beyan eden kişilerin sayısı arttı. Biz 2005 yılında başvuruda bulunduk. AK Parti'nin modelini ve yönetim tarzını beğendiğimiz için aynı partinin Mısır'da da olmasını istedik. 25 Ocak halk ayaklanmasından sonra yaptığımız başvuru kabul edildi ve mahkeme tarafından kuruluş kararı alındı. İnşallah Eylül ayında mahkeme kararının yürürlüğe girmesiyle birlikte partimiz faaliyetlerine başlayacak.
Müslüman Kardeşler üyesi Halit El Zafarani, Mübarek döneminde 5 kez cezaya çarptırıldı ve belirli aralıklarla toplam 5 yıl aşkın bir süre hapis yattı. Mısır'da AK Parti ile siyaset yapmakta kararlı olan Zafarani, Türkiye'ye olan hayranlığını gizlemiyor.
أنتم قدوة وأنتم الأمل.
Umudumuz sizlersiniz, ülkümüz sizlersiniz, Osmanlı'dan beri lidersiniz. İnşallah böyle İslam dünyasının lideri olarak